Arkadaşlar burası kuş kümesim. Önüne bu şekilde hapis yapmıştım. Kuşlar vardı. Geçen sene gargalar yedi. Bu sene yine kuş getireceğim. Bir temizlemem lazım. Bizimkiler buraya horoz kapatmışlar. Horoz kapatınca biraz kirlenmiş. Önüne de gül ekmiştim. Şu şekilde. Şimdi onların diplerini temizleyeceğim. Yazın çok güzel açarlar. Filiz yapmaya da başlamışlar. Bu da Raki, geçen gün gelen köpeğimiz. Bu da kuşlar konsun diye yer yapmıştım. Burada da yıkanıyorlar normalde. Buna da su koçu pompasını bağlayacağım. Su koçu pompasıyla da şuradan aşağıdan bir akan su var, göstereyim. Geçen sene hortumunu döşemiştim. Su koçunun parçasını bulamadığım için çalıştıramamıştım. Şuradan aşağıdan az biraz su akıyor. Suyu da su koçu pompasıyla buraya bir şekilde çıkartıp burada da oturmaya yer var kuşları izlemek için. Buraya bir şekilde o suyu getireceğim. Oradan sonra video atarım kuşları uçururken. Burası da bizim bahçe. Bu şekilde arkadaşlar.